Sıvı çözeltiler ünitesinde koligatif özelliklerden olan buhar basıncını 3 örnek üzerinden özetleyelim. Buhar basıncı hesaplanmasındaki ilk örneğimizde çözünenimiz moleküler bir katı ve çözücümüz bir sıvı ise buhar basıncı nasıl hesaplanır? Oda şartlarında 1 mol glikozun 1 mol suda çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır denilmiş. Arkadaşlar biz bir çözeltide buhar basıncını hesaplarken P toplam eşittir P çözücü. Burada çözücümüz su olduğu için su yazıyorum. Çarpı X çözücü diyeceğim. Yani çözücünün mol kesri, yine çözücümüz su olduğu için X su diyorum. Bu formül üzerinden hesaplamamızı yapacağız. Saf haldeki suyumuzun buhar basıncı 24 mm civa olarak bize verilmiş. Bakın suyun mol kesrini nasıl buluyorduk? Suyun molü bölü toplam mol diyorduk. Çözünen moleküler bir katı olduğu için suyun mol kesrini hesaplarken iyon mol sayısına dikkat etmeme gerek yok. O halde suyumuzun molü 1 bölü diyorum. N toplam hesaplanırken çözücü ve çözünenden gelen molleri topluyorduk. İyon mol sayısına dikkat etmemize gerek yok dedik. 1 mol glikoz 1 mol de sudan geldi. Toplam molümüz 2 oldu. Buradan işlemleri yaptığımızda böyle bir çözeltideki buhar basıncımızın değeri 12 milimetre civa yapacak arkadaşlar. İkinci örneğimize baktık. Bu defa çözünen iyonik bir katı. Ne demiştik? Çözünen eğer iyonik bir katı ise buhar basıncı formülünde mol kesrinde yer alan N toplamı hesaplarken çözünen iyon mol sayısı da dikkate alınır demiştik. Örneğimize bakalım. Oda şartlarında 1 mol sodyum klorür katısının, bakın sodyum klorür iyonik bir katı, 1 mol suda çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır denilmiş. Yine formülümüzü yazıyorum. Burada çözücü su olduğu için saf haldeki suyun buhar basıncı çarpı suyun mol kesri dedik. Saf haldeki suyun buhar basıncı 24 milimetre civa olarak bize verilmişti. Yine suyun mol kesrini hesaplarken N su bölü N toplam yapacağız. Suyun molü 1 mol bölü N toplam hesaplarken dikkatli olacağız. Çünkü çözünenimiz iyonik bir katı. O halde sodyum klorürün iyonlaşma denklemini dikkate alacağız. Bakın sodyum klorürden 1 mol vardı. Sodyum klorür suda çözündüğünde 1 mol sodyum ve 1 mol klor açığa çıktı. Bizim için iyon mol sayısı önemli dedik. O halde 1 mol sodyumdan 1 mol de klordan toplam iyon mol sayımız 2 moldür. Burada N toplam yerine 2 mol iyondan 1 mol de sudan geldi. O halde 3 yazıyorum. Yine hesaplamaları yaptığımızda 24 bölü 3'ten toplam buhar basıncımız 8 milimetre civa olacaktır. Tekrarlıyorum. Çözünen iyonik bir katıysa toplam mol hesaplarken çözünen iyon mol sayısını dikkate alacağız. Üçüncü örneğimize baktık. Hem çözücü hem de çözünen sıvı ise buhar basıncı nasıl hesaplanır demiştik.
Arkadaşlar hem çözücü hem de çözünen sıvı ise buhar basıncı formülü her iki sıvı için de ayrı ayrı uygulanır ve bu değerlerin toplamı bize toplam buhar basıncını verir demiştik. Sıvılarımıza baktığımızda etil alkol ve sudan oluşan bir karışım var elimizde. O halde etil alkol için ve su için buhar basıncı formülünü uyguluyorum. Etil alkol için buhar basıncı değeri 60 mm civa olarak bize verilmiş. Çarpı diyorum, etil alkolümüz 1 mol, suyumuz da 1 mol. O halde etil alkol için mol kesri 1 bölü 2 olacak. Yani etil alkolün molü bölü toplam mol olacak. Artı diyorum. Su için buhar basınç değerimiz 24 mm civa. Çarpı yine suyun mol kesrini yazıyorum. Suyun molü bölü toplam mol diyeceğim. Buradan işlemleri yaptığımızda 30 artı 12'den toplam buhar basınç değerimiz 42 mm civa olacak. 3 örnek üzerinden buhar basıncını bu şekilde özetlemeye çalıştık.